Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. İlk videomuzu çekiyoruz bakalım. Normalde yine alacaktım ama yine aldılar. Ben de mecbur Amon olmak zorunda kaldım. Yani bu planı kullansak daha iyi olur.
Değerimi görüyorsun değil mi?
Ekran vesaire.
Buna şüphe yok.
Bakalım ilk videomuz biraz acemiliklerim olabilir. Ee, şimdiden kusura bakmayın. Ama zamanla tabii ki de daha iyi olacağına inanıyorum videolarımın. Yani ben yine alacaktım. Karşı yine aldı. Salmadılar bana da. Değişik karakterler. Yin, Dyrroth, Saber. Bakalım iyi olan kazansın. Göreceğiz. Yin X gitmiş. Dyrroth orman. Saber dolaşım çıkacak.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet. Başlayalım bakalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Yani yine çok fırsat vermemem lazım. Çünkü Yin benim main'im. Yani kasılınca neler yapabileceğini en iyi ben biliyorum diyebilirim.
Huxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Dyrroth'la Saber direkt ilk ormana gittiler. Biz de o yüzden ilk buraya geleceğiz. Gel böyle gel. Gelin. Oo. Evet evet. Abi.
Nihai yüküm hafifledi.
Çok kötü bir başlangıç yaptık. Ama olsun diyoruz.
Takım arkadaşın katledildi.
Bırakma. Tut onu. Evet. Geliyorum, bırakma. Ya şaka mısınız abi ya? Akdeniz'i bari alalım yani.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Ormanı çaldırmamız hiç iyi olmadı. Yani bir kill aldık ama sonuç olarak
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Blue'yu çaldı. Ultim olmasa da ilk etap yine oynayacağım. Kastırmamam lazım yine çünkü. Yani Dyrroth daha tehlikeli ama orman olduğu için bir şekilde tutabilirim diye düşünüyorum.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Evet, bir tavuk yapsan şunu artık yani.
İşte Yin geldi. Neyse ki ultisi yok. Çok iyi. dört olduk. Kadita tek atar şu an. Canım yok. Yani neyse, Saber'e bir tur oynamayayım. Büyük ihtimal şurada. Yanlış yere gitmesin. Hepsi geliyor. O yüzden kaçmam lazım. Abi gelsenize ya. Yani görüyorsunuz kaplumbağada olduğumu. Neden gelmiyorsunuz ki? Gel böyle. En azından ultiliyim öldüreyim diyeceğim ama yok, kaçtı.
Her şeyin ötesinde biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır. Şimdi!
Evet. Şimdi
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
öncelikli olarak A D C'ye hiç gitmedik. A D C'ye de bir tur gitmemiz lazım. Şuradan manamız biraz dolsun. Ama şu Blue'yu kesip öyle gideceğim.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Zaten ultim de yok. Bu zamana kadar açılır.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Biraz geri gel A D C. Evet, evet, evet. Kaçtı ya. Öbür taraftan yakalar mıyız?
Ulti hazır değil.
Yok, kaçmış.
Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Dyrroth Kadita ile aşağıda. Şuraya oynarsak ne olur?
Takımın bir kule yıktı.
En azından yine düşürürüz. Evet. Bana bu arada çok iyi performans gösteriyor ama umarım devam eder. Evet, kaçırmayacağım seni. Çok iyi. Kaplumbağaya girersek çok iyi olur. Pençemiz yok ama girin. Bir sorun olacağını düşünmüyorum. Bir tur bakalım. Evet.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yani Yin oynayamıyormuşsun zaten. Almasaydın da bir Yin oynasaydım. <laughs> Neyse. Bir dahaki maç Yin oynarız artık.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
Düşman katledildi.
Evet, gelin gelin gelin. Yine aldı içeri, yatırır mı?
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Galiba yatıracak. Çok iyi. Ulti atmayacağım ben, gerek yok. Hanabi buraya gelecek. Net eminim. O yüzden geri gel.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygınlık bile.
Şuradan da dolanabilir. Evet. Tam düşündüğüm gibi.
Şimdi!
Oo, kalkanını kullandı ya. Kaçamadık da. Olsun. En azından denedik.
Sonunda bu da gerçekleşti.
Güzel kasılmışım. Yani farmım çok iyi. A D C de çok iyi. Yani takımımızda genel olarak bir sorun yok.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Kule yıktı.
Her şeyin ötesinde biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Redimi alıp bu fight'ı yapmasaydınız daha iyiydi ama Angela da oradaymış gerçi. Sorun yok.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Yin burada. Gördü beni. Kaplumbağa alalım. Hiç zorlamayalım. Kaplumbağaya girelim. Pençe kullanmayacağım.
Ben ailemin hem yükü hem de gizli silahıyım.
Adamsın Freddy. Yukarı destek atmamız lazım. Şuraya gelseniz aslında
Bunu kendisine hiç söylemedim ama Gusion'da parlak bir gelecek görüyorum.
oynarlar mı buraya? Oynayabilirler.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Evet.
Geri çekil. Tamam.
Çok iyi.
Nihayet yüküm hafifledi.
Angela iyi kurtardın beni ama benim hatamdı ya. Girmemem lazımdı o kuleye. Takımda <laughs> en az kasılan benim bu arada. Takımımız çok iyi. Maşallah diyelim. Nazar gelmesin.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Takımın bir kule yıktı.
Orman kesmiyorum. Direkt oraya gideceğim.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
Ama şunu alabiliriz ya. Yani en azından bu ormanı keselim.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz.
Sonrasında Lord girmemiz daha mantıklı diye düşünüyorum.
Saygınlık bile.
Lord'da toplanalım. Geldim Melisa.
Ailemin üzerindeki şimdi!
Abi şaka mısınız ya? Kaçtım ki. Şimdi hepinizi yakalayacağım. Hadi. Cana bak ya. Lord'a girersek çok güzel olur ama kimse Lord taraftarı değil galiba.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Evet Melisa. Evet girin Lord'a abi.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Girin bu Lord'u alalım. Ben görüş vereceğim size. Burada sana bir dur şunu, bir dur şunu peşindeyim.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Hayır ya. Yin nereden çıktı ki?
Sonunda bu da gerçekleşti.
İşte abi Yin yani. Aramızda iki K fark var, yine de tutunca affetmiyor maalesef.
Takımın bir kule yıktı.
Yani olan Kadite oldu. bire sıfır oynuyor. Takım yüzünden yeniliyor kendisi şu an ama olabiliyor böyle şeyler.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Ezip geçti.
Yani böyle bir takıma denk geldiğim için çok şanslıyım şu an. Gerçekten maşallah yani. Oyun da bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım ikinci videomuz yine olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi ilk videom acemiliklerim olabilir. Ama zamanla düzeleceğine inanıyorum. Hoşça kalın, bir dahaki maçta görüşmek üzere.